Herkese merhaba. Bugün e, Simplesample kalemi inceleyeceğiz. Bu kalem yani benim için çok güzel bir taze kan oldu. Hani uçlu kalemimin, yani güncel kullandığım uçlu kalem Kaweco Sport'un artık hani benim isteklerimi karşılayamaması, mesela mekanizmasının böyle gitmesi, üstünün şöyle bronzlaşması, şu klipsinin renginin gitmesi gibi özellikleri yüzünden benim gözümden düştü biraz. Um, ve hani mekanizmasını da biraz bozdu kendisi. Çok fazla kalem kullandığım için bana fazla kalem dayanmıyor. Yani en fazla Grip iki bin on bir dayanmıştı bir iki sene falan. <clears throat> Günde üç saat falan yazarım ortalama. Şimdi bu kalem bana bir taze kan oldu. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, bir hafta kullandım. Çünkü objektif bir şekilde değerlendirmek için onu yeni almışlığın verdiği o haz, o aşk, onun gitmesi lazımdı. Ve o gitti. Öyle çekiyorum videoyu. Kalemi şöyle açıyorum. Çok e, her gördüğümde hoşlandığım bir kalem. Hani birkaç hafta önce ilk Instagram'da reklamda gördüğüm zaman gerçekten dedim bu aranan kan. Normalde Rotring falan alacaktım ama Rotring'den vazgeçtim ve hani direkt bu kalemi aldım. Küçük bir startup kendileri. Bir sürü kalem modelleri var. Ee, bu en küçüğü. Ellerindeki en küçük kalem bu, en hafif. Ee, normalde ben biraz daha büyük bir kalemi tercih edecektim. Fakat büyük kalemlerinin sıfır yedi desteği yok. Çok şaka gibi gerçekten. Hani buradan izliyorlarsa eğer, büyük kalemlerinin sıfır yedi versiyonlarının da bulunması çok güzel olur. Yani ne zaman yapacaksınız bilmiyorum ama o zaman <laughs> yaparsanız çok güzel olur. Arkada çocuk sesleri ve araba sesleri var. Geçen yazdan takip edenler zaten alışıklar diyorum ve başlıyorum incelemeye. Bu arada şu e, küçük kaza şurada, şu tarafta gözükmüyor ama neyse. Ee, benim düşürmem sonucu oldu. Birçoğu, birçok buradaki çizikler falan benim düşürmem sonucunda oldu. Çünkü Kaweco Sport biraz daha ağır bir kalem ve bir anda buna geçince e, şey oldum yani. E, alışkanlığım gitti ya, böyle bir anda kalemi at fırlatmaya başlıyorum böyle yanlışlıkla. Evet, şimdi kalemi tanıtmaya gelecek isek biraz garip bir mekanizmayla çalışıyor. Tükenmez kalemle uçlu kalemin mix edilmiş hali gibi. Yani şöyle tükenmez kalem gibi açıyorsun. Kalem açılıyor. Şöyle tam kameraya sığmıyor.
Evet, böyle e, yavaş yavaş geliyor ucu ve çok güzel bir özellik. Benim de kalemlere yüzde yüz puan verme sebebim bu ucu mekanizma boyunca sarıyor. Yani bu ne demek? Normalde uçlu kalemlerin başını böyle sarar. Bakın şöyle. Ama sonrasında böyle boşluk olur. Yani ne demek bu? Mesela bunu düşürdüğünüzde, Kaweco kalemi düşürdüğünüzde uçlu kalem için, yani uçlar içinde kırılır. Çünkü darbe alır. Ama burada bu kalemde düştüğü zaman kalem oynamadığı için, yani darbe almadığı için kalem, kalem ucu kırılmıyor. En güzel özelliği bu. Hani ucunuz gitmiyor. Böyle hani bir anda normalde bastırırsınız düşürdükten sonra böyle bir an pıt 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 diye dökülür ya. O olmuyor. Ve bu, bu, ve bu gerçekten çok güzel bir özellik. Ee, klipslerine gelecek olursak. Klipsler güzel. Tamam, ben solak olduğum için yazısı gözüküyor. Markayı görebiliyorum. Daha estetik bir görüntü oluşuyor. Fakat bu e, klipslerin fazla seçenekleri yok. Yani ben belki sağlak yazıyorum. E, ben markayı göremeyeceğim. Yani estetik gözükmüyor. Markanın bunu hesaba katması lazımdı diye düşünüyorum. Ama yine güzel. Yani bu eksikler çok fazla eksikler değil. Bunlar kapatılır. Söylediğim bütün eksikler zaten büyük ihtimalle markanın da bildiği eksikler. Ben sadece onlara hatırlatma e, ihtiyacı hissediyorum. Her şey gerçekten, kalem çok güzel. Ee, biraz fazla kullanınca bu kaba bir plastik olduğu için diğer kullandığım kalemlere ve kurşun kalemlere nazaran daha çok yoruyor ama e, kalemin güzelliği beni daha fazla yazmaya itiyor diyebilirim. E, diyeceğim bu kadar. Görüşmek üzere.